Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz arkadaşlar, Seyran Akın tarafından kaçırılmıştı ve türlü türlü işkencelere ve şiddete maruz kalmıştı. Gerçekten iki haftadan sonra bu sahneler gerçekten bizleri üzdü diyebiliriz. Merak etmeyin ama Seyran hastaneye yetiştirilecek Ferit tarafından ve kısa uzun süre dediğim gibi hastanede yatacaklar ama hastane sürecinde de hamile olduğu Seyran'ın ortaya çıkması bekleniliyor. Tabii ki de daha sonrasında ise Ferit Seyran'ın intikamı için adeta arkadaşlar harekete geçecek. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kimler Ferit Seyran'ın intikamını alsın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ya, Yalı Çapkını dizisi hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.